Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Skyblock oynuyoruz. Bu galiba 3. bölümde. Evet, 3. bölüm. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün chest odası yapacağız. Bildiğiniz gibi hani chestler düzensiz. Hani 3 tane chest var şu an ama ya ileride bayağı bir chestimiz olacak. Chestler düzensiz. Bu chestleri koyacak bir yer yapmalıyız. Onun için de en ideali chest odası olur diye düşündüm. Şu köşeye şöyle yapabiliriz. Şu meşaleleri şöyle bir kırayım. Birkaç tane kırayım. Hatta bir saniye arkadaşlar. Şöyle yapmaya ben yavaştan başlayayım. Kaça kaç yapayım? 8'e 8 olur mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 10'a 10 olsun. 10. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen şimdi başlayalım arkadaşlar. Yüksekliği de kaç olsun ki? Yüksekliği şimdi bir chest'e göre bakarsak kare olduğu için 10 olsun ya. 10 olsun aynen. 1, 2, 3, 4, 5. 5 iyi mi? Biraz daha büyük yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 nasıl? 8 iyi ya. Ya da 10 yapalım en iyisi biz. En iyisi 10 yapalım arkadaşlar. En ideali 10. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kat yapıyoruz arkadaşlar. 10. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dur, 8, 9. Tamam. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Şurayı da düzeltelim. Gençler, arkadaşlar, vallahi bu seri bence iyi oldu. Ben beğeniyorum bu seriyi. Bu seri bayağı bir devam edecek gibi görünüyor. Bir aksilik çıkmazsa bu seri bayağı bir devam edecek.
Şimdi chest odası da yani bence bizim için iyi oldu. Çünkü hani hangisi nerede? İşte chestler nerede? Dur, şu fazla mı olmuş? Evet, fazla olmuş bu. Öyle sıkıntılar çıkıyordu arkadaşlar. Ama şimdi o sıkıntılar olmayacak. Şunu kıralım. Öyle işte.
Yes, is that amazing? Yes, is that amazing? Yes, is that amazing? Yes, is that amazing? My God, is that amazing?
Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi chest'imizi yavaş yavaş bitiriyoruz inşallah. Güzel oluyor ya bence. Bence güzel oluyor. Şimdi bir şey deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah markette vardır. Bakın. Warp market. Şimdi glowstone alacağım arkadaşlar. Glowstone acaba markette var mı? Acaba glowstone markette var mı? Heh, varmış. Çok iyi abi. İse hemen şimdi glowstone'larımızı alalım. Ve içini ışıklandıralım. Şimdiki nasıl ışıklandırsak?
Nasıl ışıklandırsak? Bence ben nasıl ışıklandıracağımızı buldum. Güzel olur bence öyle de. Bakın şimdi bunları böyle yapıyoruz. İnşallah yanlış koymam abi var ya. Bunun var ya 16 tanesi 3,5 lira lan. Yani 3,5 bin. Arkadaşlar. Allah. Şimdi bak. Buraya da böyle yapacağım. Buraya da böyle yapacağım. Güzel oldu bence. Şuralara da. Bence güzel oldu. Şu yukarıyı kapatmak biraz uzun olacak. O yüzden şu kapısını bir yapalım. Yukarıya sonra çıkarım. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Boğazım gıcık kaptı da. Güzel oldu bence ya chest. Bir dakika arkadaşlar, markete gidelim. Şey alalım. Neydi onun ismi? Gri yün alalım. Şeyini de yapacağız yani. Şu. Bakın şimdi gideyim göstereceğim. Anahtar gibi şeyi, anahtar sokma yeri gibi şey var ya. Bak. Lan. Şunu bir şuraya. Heh. Nasıl oldu? Bakın bu mu bu mu? Bence öbürü. Aynen. Şu daha iyi. Bu daha iyi. Böyle mi yapsak ki? Yok ya. Bak şöyle bir şey yapalım. Bu da çok uzun oldu. En iyisi bu. En ideali. Kazabilirsin ahbap, sana güveniyorum. Heh. Şuraya da şöyle bir kapı açalım. <clears throat> Bakın. Şuraya şöyle. Güzel oldu bence. Şu siyahlar. Dur şunu şöyle yapalım.
Şunu şöyle yapalım. Nasıl yapsak ki bu kapıyı? Allah Allah, nasıl yapsak ki acaba? Şu girişe şöyle bir desen, ne deseni yapabiliriz? Hani birazcık sade durdu gibi. He? Güzel olmadı mı? Yok ya. Güzel oldu mu ki? Oldu ya aslında. Kapıyı en iyisi biz şöyle yapalım arkadaşlar. Kapat abi. Böyle yok ya. Kapıyı nasıl yapacağımı bilemedim ha. Kapı da böyle olsun. Şimdi şu yukarıya çıkalım. Şu yukarıya şununla çıkalım. Şu yukarıyı kapatalım arkadaşlar. <clears throat> Lan gıcık tuttu. <laughs> Videoda gıcık tuttu. Çıldıracağım. Her neyse. Şu şöyle yapalım. Tamam abi. <clears throat> Böyle güzel oldu. Ay şurayı. Ay şurayı yapmayı unuttum. Dur şuraya da ışıklandırma yapalım da şey olmasın, moblu olmasın. Ya çıldıracağım. Şurayı durum her şey yaptığımda kesmeyi unutuyorum. Hemen şey yapalım. Evet. Ve chest odamız bitti arkadaşlar. Bence çok güzel oldu bu chest. Şimdi bu chest'te şey yapalım. Şimdi bu chest'te ne yapalım? Chest koyalım içine. Ne yapabiliriz? İçine bunun chest koyalım. Şurada meşe odunlarımız vardı. Şöyle bir şey yapalım.
Niye ben böyle bir şey yapıyorum ki abi? Yapıştır. Şimdiki. Bak buraya ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle bence güzel olacak. Bir deneyelim. Nasıl olacak bakalım. Bence güzel oldu. Bence güzel oldu böyle ya. Hatta bayağı güzel oldu. Şuralarda şöyle bir şey yapsak. Aynen ya. Bayağı iyi oldu. Şuraya da şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar bence bak şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bekle bak. Şöyle bir şey yapabiliriz. Böyle değil de bak nasıl bir şey yapacağımı bilemedim abi. En iyisi şöyle bir şey yapayım aynen. İçeriye güzel bir dekor oldu. Güzel oldu ya. Aynen böyle güzel oldu arkadaşlar. Chest odamız da bitmiş oldu. Ben buna böyle düzenlerim buraları. Videodan sonra. Bence böyle güzel oldu. Şey yapalım biz hemen. Şu kakao şeyine kakao farmına dikelim kakaolarımızı ve videonun sonuna gelelim diye düşünüyorum. Kakaoların hepsi burada zaten. Dur. Envanterim bayağı çöp doldu ya. Şu chest işi bayağı iyi olacak arkadaşlar.
Bayağı iyi olacak yani. Hemen şunları alalım. Dolar ama ben yine de yapayım. Dik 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 dik. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle Skyblock videosunu istiyor, Skyblock serisine devam etmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın. Öyle. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın demeyeceğim. Şunları bir ekeyim. Şunları bir hemen bir ekeyim. Haydi abi. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.